Aşçı Tavşan ve Masal Yemeği masalını dinlemek için kanala abone olun çocuklar. Uzun zaman önce büyülü bir ormanda mutlu ve neşeli hayvanlar yaşarmış. Bu ormanda tüm hayvanlar birbirleriyle dostça geçinir, birlikte oyunlar oynar ve birçok macera paylaşırlarmış. Ormanın en sevimli tavşanı olan Pıtırcık da diğer hayvanlarla bir arada yaşamaktan büyük mutluluk duyardı. Pıtırcık, ormanda çok iyi bilinen bir aşçıymış. En lezzetli havuç yemeklerini yapabilen bir tavşanken bir gün ilginç bir şey keşfetmiş. Masalların içindeki yiyeceklerin yaratıldığı sihirli bir mutfak olduğunu duymuştu. O an yüreğindeki merak ateşiyle dolmuş ve bu müthiş yerin izini sürmek için harekete geçmeye karar vermiş. Yola çıkan Pıtırcık ormanda dolaşırken kendisine rehberlik edecek sihirli bir minik kelebek bulmuş. Kelebek ona masalın büyülü yaratığının adının gastrofantazya olduğunu söylemiş. Ancak, demiş kelebek, gastrofantazyayı görebilmek ve masalların içindeki yiyecekleri tatmak için senin cesaretini ve birlikte çalışma yeteneğini görmesi gerekiyor. Heyecanla kabul eden Pıtırcık, kelebeğin yol göstericiliğiyle Gastrofantazya'nın büyülü mutfaklarına ulaşmış. Ancak masal yaratıklarının orada yaşadığını görmek ona büyük bir sürpriz olmuş. Masal yaratıkları, sevimli cüceler, uçan periler ve neşeli cinlerden oluşuyormuş. Pıtırcık, gastrofantazya tarafından karşılanmış ve masalların içindeki yiyecekleri yapma yeteneğini kanıtlamak için bir görev verilmiş. Görevi başarıyla tamamlayan tavşan, masal dünyasında sürekli yaşayabilme izni almış. Bu, Pıtırcık'ın hayatında gerçekleşebilecek en büyük rüya gibiydi. Ancak bir süre sonra Pıtırcık, gastrofantazya'nın üzgün olduğunu fark etmiş.
Büyülü mutfakta yaşanan bir sorun nedeniyle masal dünyası yok olma tehlikesiyle karşı karşıyaymış. Pıtırcık bir fırsat bulup Gastrofantazya'ya yardım etmek için hemen harekete geçmiş. Birlikte çalışarak masal dünyasını kurtarmak için harika bir plan yapmışlar. Pıtırcık, masal yaratıkları ile işbirliği yaparak lezzetli yiyecekler yapacak ve bu yiyeceklerle masalların gücünü geri getirecekti. Pıtırcık, ormanda yaşayan diğer hayvanlara haber salmış ve onları masal dünyasının kurtuluşuna katılmaya davet etmiş. Tüm hayvanlar hemen harekete geçmiş ve masal yaratıklarıyla birlikte çalışarak lezzetli yiyecekler yapmışlar. Havuçlu kek, şekerli börekler ve meyve dolu pastalar masal dünyasında her yerden fışkırmış. Birlikte oluşturdukları bu masal yemeği, masal dünyasını yeniden canlandırmış. Masallar tekrar anlatılır olmuş, hayaller gerçeğe dönüşmüş ve tüm hayvanlar büyük bir sevinç içinde dans etmişler. Gastrofantazya, Pıtırcık'ın yardımını asla unutmayacak ve minnettarlıkla onu ormanda yaşayan hayvanların en büyük kahramanı ilan etmiş. Pıtırcık, masal dünyasının kurtuluşunu kutlarken, gastrofantazya ile dostluğu daha da güçlenmiş. Artık tavşan, masal dünyasına sürekli olarak gidip gelerek yaratıcı lezzetlerini paylaşıyor ve her seferinde yeni maceralar yaşamaya devam ediyordu. Masal dünyasındaki bu deneyim, Pıtırcık için bir dönüm noktası olmuştu. O artık sadece bir aşçı tavşan değil, aynı zamanda masallardaki gizemli dünyaları keşfeden bir maceraperestti. Ormanda yaşayan diğer hayvanlara da cesaret aşılayarak hayallerinin peşinden koşmalarını sağlıyordu. Pıtırcık'ın hikayesi, ormanda kuşaktan kuşağa aktarılan bir efsane haline geldi. Çocuklar ve yetişkinler onun cesaretini ve dayanışma ruhunu anlatan birçok masal duydu. Onun öyküsü, hayal gücünün ne kadar güçlü olabileceğini ve birlikte çalışmanın önemini anlatıyordu.
Ve böylece Aşçı Tavşan Pıtırcık'ın masalı yıllar boyunca anlatılmaya devam etti. Ormanda yaşayan hayvanların gözündeki ışığı büyüten, kalplerdeki umudu canlandıran ve her birinin içindeki masal yolculuğuna ilham veren bir destan oldu. Bu masalın sonu değil, yeni başlangıçlarla dolu bir maceraydı. Pıtırcık ve dostları, masallar ve lezzetlerle dolu dünyaları keşfetmeye devam ettiler. Ve belki de bir gün sen de bu yaratıcı tavşanın yanına katılıp masal dünyasının sırlarını keşfedebilirsin. Unutma, hayal gücünün sınırları olmadığı gibi masallar da hiç bitmeyen bir kaynaktır.